Yani böyle, burada.
Aha.
Evet, böyle başlayacak. Orta, esas ortak, ortak
İmzayı atalım, bitsin ele milletin
Bence de.
konuşma.
Bence de.
yani anı ormanı e, protokollerinin anı ormanı.
Özürlüler, Ortopedik Özürlüler Derneği'nin.
E, bugün burada e, Telsim e, grubunun e, üst yönetimi ile beraberiz. Aynı zamanda Kıbrıs Türk Ortopedik Özürlüler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve arkadaşlarla beraberiz. E, üç tane e, protokol imzalanacak bugün. E, özü Tatlısu bölgesinde yaratılan iki tane anı ormanı var. Biri Telsim Anı Ormanı, diğeri ise Kıbrıs Türk Ortopedik e, Engellilerle birlikte yapacağımız engelsiz e, anı ormanı ve rekreasyon alanı e, projeleridir. Kıbrıs Türk Ortopedik Engelliler e, Derneği ile zaten geçmişten gelerek yaptığımız birçok çalışmalar vardı. Bu çalışmaların e, sonucunda Kıbrıs'ta bir e, ilki yapma hedefiyle ortaya çıktık. E, orman Tatlısu'da e, ana yolun üzerinde denize yakın e, bir mevkide e, bir piknik ve rekreasyon alanı yapılıyor. E, bunun akabinde projenin devamı olarak sahile bir bağlantı ve e, denize engelli yurttaşlarımızın yazın denize girme ihtiyaçlarını da karşılayabilecek, belki e, balık avlama becerilerini geliştirebilecekleri bir mekanın yaratılması da düşünülerek hazırlanmış bir projedir. Bizler e, bakanlık olarak hem Telsim grubuyla hem Kıbrıs Türk e, Ortopedik Engelliler Derneği ile bir protokol imzalayacağız bugün az sonra ve daha sonra iki kurum kendi aralarında engelsiz piknik ve rekreasyon alanı yaratma adına bir işbirliğinin ön protokolünü imzalayacaklar ve umarım en kısa sürede de bu imzalanan protokollerin gereği hayata geçer ve Kıbrıs'ta bir model, örnek oluşturabilecek bir tesisi aynı zamanda e, kamunun, halkımızın yararına e, kullanabileceğimiz bir mekana e, sahip olarak hayata geçirmiş oluruz. Ben böyle bir e, fırsatı hep beraber yarattığımız için çok mutluyum. E, bizler bunun devamında e, orman parkları yaratma adına projeler üretiyoruz. Bu orman parklarında e, yine adanın değişik yerlerinde e, orman parkları içerisinde e, engelli yurttaşlarımızın normal fiziksel kapasitede olan e, vatandaşlarımızla beraber piknik yapabilecekleri, spor yapabilecekleri, e, sosyal aktivitelerde bulunabilecekleri mekanları yaratmak için projeler e, üretiyoruz. E, finansmanını da bulmuş durumdayız. Çok kısa sürede e, üç boyutlu çalışmaları, projeler tamamlandıktan sonra hayata geçirebileceğimiz bir e, adım daha atacağız. Onu da yakında inşallah e, çok kısa sürede kamuoyuyla sizlerle paylaşırız. Bir kez daha e, bu protokolleri imzalamaktan ve böyle bir e, engelsiz piknik alanı ve rekreasyon alanını e, topluma kazandırmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti belirtmek isterim ve sizlerin de en kısa sürede bunu hayata geçirmenizin e, bizler açısından ayrıca bir motivasyon ve mutluluk kaynağı olacağını belirterek tekrar tekrar sizlere teşekkür ederim.
Bugün burada gerçekten ülkemizde bir ilki yaşıyoruz bu protokolleri imzalarken. Bir engellilerin de tek başlarına rahatça ülkemiz içerisinde bir piknik alanına, bir rekreasyon alanına, bir yaşam alanına kavuşması için ilk adımları bugün atıyoruz. Ve e, Sayın Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanımız e, Hakan Dinçyürek'e bu nedenle ben çok teşekkür ederim. Çünkü devletimizin engellilerimizi bu noktada düşünmesi bile bizler için büyük bir gurur ve sevinç kaynağıdır. Ee, tabii ki biz buranın hayata geçmesi noktasında e, her zaman söylediğimiz gibi e, bu orman alanına ve bu rekreasyon alanına e, sevgili Onursal Başkanımız Mustafa Çelik'in ismini veriyoruz. E, daha önceden bunu basına bildirmiştik. E, tabii ki orası sadece bir engellinin veya sadece engellilerin e, faydalanacağı, yararlanacağı bir yer olmayacaktır. Bütün halkımız e, gönül rahatlığıyla orada pikniğini, eğlencesini, yaşam alanını belki ilerleyen dönemlerde e, bugün ülkemizin imzalamış olduğu o sağlık e, turizmi paralelinde gelişecek şekilde e, ilerleyerek engellilerin belki de orada tatil imkanı bulabileceği, e, kısa dönemlerde eğitim alabileceği bir yaşam alanı şeklinde dönüştürmektir hedefimiz. Bu noktada e, Telsim e, bizlere desteğini e, esirgemiyor. Birçok projede birlikte olduk, birlikte çalıştık. E, bu nedenle onlara da bir kez daha teşekkür ederim. Ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
E, böyle güzel bir protokolleri ve ön protokolleri imzalamaktan çok mutluyuz açıkçası. Hem e, Telsim Ana Ormanı için e, bakanlığımızda hem de e, rekreasyon alanı için demin bahsettiğiniz gibi e, Kıbrıs Türk Ortopedi Özürlüler Derneği ile birlikte böyle bir işbirliğine gitmek bence çok güzel ve ayrıca da e, şey örneği çok güzel. Hem devlet, sivil toplum ve özel sektörün e, esasında güzel şeylere birlikte imza atabileceğine de e, hep birlikte burada şahit oluyoruz. Bu da bence çok hoş bir e, ortam sağladı. Bunun için de biz çok teşekkür ediyoruz. E, tabii ki Telsim bir e, teknoloji şirketi ama buradaki amacımız teknoloji insanların hayatını kolaylaştırdıkça, onlara bir değer kattıkça e, bir manası vardır. Bundan dolayı da bizim amacımız bu teknolojiyi insanların hayatını kolaylaştırmak. Burada da tabii ki e, amacımız e, toplum olarak bir arada yükselebilmek ve e, engelli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, vatandaşlarımızın hayat kalitesini arttırabilmektir. E, bundan dolayı da birlikte böyle bir işbirliğine girdiğimizden çok mutluyuz. E, bu seneki amacımız da zaten dijitalle hayatları kolaylaştırmak. E, çünkü artık dünya dijitalleşiyor, dijitalin girmediği yer yok. E, zaten dün de bizim imzaladığımız Kumsal Park'la ilgili e, Lefkoşa Türk Belediyesi ile imzaladığımız e, parktaki amacımız da orada da e, engelsiz bir park yaparak e, tüm vatandaşlarımızın e, birlikte hoş vakit geçirebileceği bir e, alan oluşturmak. O yüzden de e, bu da buna bir güzel örnek. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım bu e, desteğiniz ve yol açıcınız için ve e, derneğimize de çok teşekkür ediyorum işbirliği için. İnşallah hep birlikte güzel bir proje imza atacağız. Ayrıca e, bu e, parkımızda da e, teknolojimizi kullanarak akıllı bir e, park yapılması e, amacımız vardır. Hem wireless olarak e, internet hizmetinin verilmesi, hem her türlü e, hizmetin teknolojik olarak e, engelsiz vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak bir şekilde kullanımlarını onların e, kullanımına seferber edeceğiz. Bu şekilde de inşallah güzel akıllı bir e, park yapacağız.
Böyle bir şey.